Evet. Hikayede anlatım teknikleri konusundan bahsedeceğiz. Hikayede anlatım teknikleri dediğimizde tabii çok farklı özellikler var. Yani gösterme tekniği, işte diyalog, iç konuşma, bilinç akışı, tahkiye etme, kişi tanıtımı, olay anlatımı, geriye dönüş, iç çözümleme, özetleme, pastiş, ironi, parodi gibi teknikler göreceğiz. Peki, hemen başlayalım. Hikayede anlatım teknikleri nedir? Detaylandıralım. Öncelikle gösterme tekniği olarak bir üst başlık verelim. Burada olaylar, kişiler, varlıklar işte okuyucuya aktarılırken bu doğrudan yapılır. Yani doğrudan sunulur. Yani anlatıcı geri plana çekilir. Burada eser arasına girmez, okuyucuyla eser arasına girmez. Okuyucunun dikkati tamamen eser üzerine yoğunlaşılır. Yani bunu amaçlar. Yani şu yapılır. Kişilerin konuşmaları, hal ve hareketleri yansıtılır. Okuyucu kendisini kurmaca bir dünyaya bırakır. Adeta bir yani suyun akışına bırakır, suyu hisseder ve o eserin dünyasında yüzer. Peki bu gösterme yani sahneleme tekniği olarak karşımıza gelir. Ne yaparsak mesela bu teknikleri uygulayabiliriz? Yani alt başlık olarak düşünelim burayı. Diyalog kurabiliriz. Yani kahramanların karşılıklı konuşmalarına dayandırabiliriz bunu, bu sahnelemeyi. Şimdi bir metni okurken sadece yazı olduğu zaman bu akıcılıktan uzaklaşır. Biz burada bu yani diyalog kurdururuz ki kişiler arasında, yani karşılıklı bir konuşma sunarız ki akıcılık kazansın. Şu var. Diyalog tekniğinde kitap gibi bir konuşma durumu söz konusu olmaz. Ne demek bu? Hani İstanbul Türkçesiyle konuşmak diye bir şey olmaz. Yani kahramanlar sosyal statülerine uygun biçimde konuşur. Yani mühendisse mühendis gibi, avukatsa avukat gibi, fabrikatörse fabrikatör gibi, işçi ise de işçi gibi konuşur. Diyalog tekniğinde bu durum söz konusudur. Bak bir örnek var. Örneği okuyalım. Canım neden söküyorsunuz dedim. Mühendis Ahmet Bey söktürüyor. Ne yapacak bunları? Yukarıda deri tüccarı Hollandalı var ya hani, onun bahçesini düzeltiyorlar da İngiliz çimi alsın, eksin madem ki herif zengin. Bak herif diyor.
Yani diyalogta herkesin kendi konuşma üslubu söz konusu. Buna dikkat edeceğiz. Bu üslup farkını göreceğiz diyalog tekniğinde. Bunu söylemiş olalım. Peki, diyalog tekniğinden sonra hemen iç konuşma, iç monolog tekniğine gelelim. İç monolog tekniğinde kahramanların içsel konuşmalarını aktarmaya yarayan bir anlatım tekniğidir diyeceğiz. Yani kişilerin duygularının, düşüncelerinin belirli bir mantık sırasıyla olmak şartıyla karakterlerin ağzından anlatılmasıdır diyeceğiz. Sesli düşünme gibi düşünelim bunu. Yani öyle yorumlayalım. Kahramanın duygu düşünceleri sesli biçimde yansıtılır. Yani öyle yorumlanır. Yani şu yapılır. Kahramanımız sanki karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşur. Yani iç dünyasından yansıtılır bu. İç monolog, kendi kendine konuşuyor. Sanki böyle karşılıklıymış gibi, başka biri varmış gibi konuşur. Örnek verelim. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam adlı eserinden bu örnek. Simit yiyerek yürüyor. Tek tük geçenler dönüp ona bakıyorlar. Kılığı düzgün bir adamın sokakta simit yemesi yasaktır. Bütün yasaklar gibi bunun da kaçamak yolu yok mu? Simidi kır cebine sok. Tek elinle bir lokma koparıp kimseye göstermeden ağzına at. Ama ben dişlerim sağlamken ısıracağım. Yani bunu aslında kendi kendine konuşuyor bu birey burada. Yani içsel bir süreç bu. Kendi kendine konuşuyor ve belirli bir mantık sırasına göre konuşuyor. İç konuşma ya da iç monolog bu. Peki bilinç akışı ya da şuur akışı tekniğinde nasıl bir durum ortaya çıkar? Onu da şöyle izah edelim. Kişilerin duygu düşüncelerini herhangi bir bağ veya gramer yani dil bilgisi kuralına bağlı kalmaksızın, böyle bir endişe olmaksızın, düzensiz ve tamamen çağrışıma dayalı olarak vermesine biz bilinç akışı ya da şuur akışı tekniği diyoruz. Bak, iç konuşmada, iç monologda bilinçliydi.
Düzenliydi, kurallara uygundu. Burada öyle bir şey yok. Bu modern hikayelerde özellikle kullanılan anlatım tekniği. Bir kaygı yoktur yani. Yani iç konuşmada tamam iç dünyası yansıtılır, zihin yansıtılır ama burada tamamen dil bilgisel kurallardan uzak ve düşüncelerdeki değişimleri, bakış açılarını yansıtır cinsten verilir. Yani o yüzden mantık ilişkisi pek zayıftır bilinç akışında. Bunu söyleyelim. Yani serbest çağrışım olarak karşımıza çıkar. Yani birinci temada görmüştük anlam arayışı temasında. Orada çağrışım bir ifadenin bizim için yeni, farklı, değişik anlamlarda kullanılmasıydı diyeceğiz. Bu şekilde yorumlayacağız bunu. Peki. Tabii insanları tanıtırken, yani kişi tanıtımlarında da kullanılan bir teknik olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü okuyucu burada hani kahramanın iç dünyasıyla baş başa bırakılmak istenir. Yani hedef budur. Yani yine bilinç akışı kullanılır diyeceğiz. Onu yine söyleyelim. Hemen bir örnekle bunu pekiştirelim. Yine Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam adlı eserinden bir parça. Yollar kalabalıktı. Baktığı yeri gözlerinden en uzun sakladıkları için en çok bebek tramvayına kızıyordu. Deve tüyü paltolu bir kadın görünce yüreği çarptı ama o değildi. Şapkalıydı. Kalktı. Kapıya yürürken duvardaki takvimi gördü. 7 Mart Cumartesi yazılıydı. 27'nin yarısı kara yarısı kırmızıydı. Rahatladı. İşte boşuna beklemişti. İnsanların düzeninde bu ayrıntılar önemliydi. Günlerin adı bile. Bugünün cumartesi olduğunu bilseydi saat 1'de onu görürdü. Yani şimdi burada belli bir mantık düzeni yok. Yani belli bir olay akışı yok burada. Sadece aklından geçenleri peşi sıra söylemiş ve geçmiş. Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Tahkiye etme tekniğinden bahsedelim. Burada aslında kişi tanıtımıyla ortaya koyalım ya da bunu bahsedelim. Ne demek kişi tanıtımı? Yani aslında bunun hepsinin üst başlığı tahkiye etmektir. Yani hikayeleştirmektir aslında. Hani hikayenin unsurları üzerinden yoğunlaşılır ve kişi tanıtırken de burada hani iki usulde yapılır. Yani ilki mesela bir figürün bizzat anlatıcı tarafından genel bilgilendirici bölümlerle tanıtılması. Yani kişi tanıtırken böyle yapılır. Ya da orada işte bu kişilere ya da figürlere duyulan sempatiler, genel kabuller ya da reddedilmiş durumlar okuyucuya yazar tarafından hazır olarak kalıp gibi verilir. Yani okuyucu burada yazar tarafından bir nevi yönlendirilir kişi tanıtılırken. Ya da yazar bunu yapmaz. Ya ne yapar? Figürü böyle bir ön bilgi vermez. Sadece davranışlarından, iç konuşmalarından, diyaloglarıyla bunlar yansıtılsın istenir ya da parça parça birleşsin istenir. Yani bu nedenle de modern hikayede hani yine kullanılan bir tekniktir diyebiliriz. Bu şekilde söylemiş olalım. Hani modern hikaye açısından böyle doğrudan vermektense, yani okuyucu burada yorum yapıp bunu anlarsa daha iyi olur mantığında hareket edeceksek ki modern hikaye açısından aslında daha makbuldür. Daha doğru kabul edilir. Bu şekilde yansıtılması daha uygun olur. Yani okuyucu burada niye yönlendirilsin? Sadece kendi anlamı, derinliğini kendisi oluştursun mantığında hareket edilir ve dediğimiz gibi yani kişi tanıtılırken okuyucu burada metinde kendi anlam özelliklerini kendisi bulsun istenir. Hemen burada şu şeyden bahsedelim yeri gelmişken. Olay anlatımı, olay zinciri ya da olay örgüsünden bir bahsedelim. Burada tabii şimdi bireysel farklılıklar olduğu için çatışmalar da olacaktır. Dolayısıyla olay ortaya çıkacaktır. Şimdi olayların birleşerek oluşturduğu bir halka vardır. O da olay zinciridir. Yani kişi, yer, zaman, olayların örüldüğü bir durumdur. Bu kurguya ya da konuya biçim verilmesi olayına da biz olay örgüsü diyoruz. Her öyküleyici anlatımda var aslında bu olay örgüsü. Yani kurmaca olmayanlarda da olay zinciri vardır. Yani bir anı anlatalım diyelim ki olay zinciri vardır. Çünkü olay yaşanmış ya da yaşanabilirdir. Ya bunu peşi sıra halka halka verirsin ya da kurgusaldır. Orada mecburen bir olay zinciri, olay örgüsü, pardon, olay örgüsü şeklinde vermen gerekir. Yani bir hikaye anlatıyorsan burada tabii ki ne vermemiz lazım? Olay örgüsü. Anı anlatacaksak da olay zinciri şeklinde söylenecek. Yani tasarlanmış aslında. Aradaki fark bu. Olay örgüsü tasarlanmıştır. Diğeri yani yaşanmıştır. Yaşanması mümkündür. Yine olay örgüsünde burada iç içe geçmiş durumlar söz konusudur. Onu da yine vermiş olalım. Peki.
Geriye dönüş tekniğinde burada zaman ile ilgili bir durum. Yani anlatma zamanıyla ilgili bir durum. Yani mesela yazarlar şimdiki zamandan bahsederken olayı derinlemesine anlatırken şimdiki zamandan bahseder. Ama geriye dönüş tekniğiyle olayın altında yatan nedenler, sebepler ortaya konulurken ya da olayın kahramanının ruhsal ya da fiziksel durumlarının altında yatan sebepler anlatılırken geriye dönüş tekniğinden faydalanılır. Bu bize okuyucunun, daha doğrusu okuyucuya o kahramanlarını ruhi ve fiziki anlamda çok daha iyi çözümleme, olayların neden sonuçlarını bulabilme anlamında çok büyük katkı sağlar. Tabii bu anlatılırken yazar da burada kendine tabii ki daha rahat bir anlatım yapmış olur. Olayı anlatırken yazara, olayı okurken okuyucuya yani bize gerçekten önemli katkı sağlar bu geriye dönüş tekniği. Burada hemen şöyle bir örnek görelim. Mesela babasını hatırladı trene yolcu ederken aman oğlum demişti. Yüzümü kara çıkarma, babayın oğlu olduğunu göster şu millete, ille de mıhtara. Benim oğlumsam sırtın yere gelmez. Hey İstanbul gurbeti çetin. İstanbullu'nun cinden de beter olduğunu söyler demmim ya. Boş ver. Var git. Sağlıcakla. İyi kötü bir işin başına geç, bize mektup sal. Ondan sonrasına karışma. Ben hepsinin yuvasını yaparım demiş. Orhan Kemal'in Gurbet Kuşları'nda böyle bir özellik var. Babasını hatırladı dedi, olayı kesti, akışı geriye döndü. Bu olay. İç çözümleme ne demek? İç çözümleme de kahramanların iç dünyası, duygu, düşünceleri var. Bunları anlatan bir teknik aslında. Buna dikkat edeceğiz. Yani bireyin iç dünyası, duygu, düşünce, hayallerini anlatacak. Buna bakacaksın. Baktın, ilgi, istek, iç dünyası, duygu, düşünce, hayal var mı? Bitti. İç çözümleme. Buna bakalım yeterli. Burada şu var. Örnek metinde. Garson sanki sadece, yani salt sadece onun için buradaymış gibi eğildi. Sanki ötekiler duyacak diye korkuyordu diyor. Yani aslında iç dünyasını veriyor. Garsonun iç dünyasını veriyor bu metinde. Onu görelim. Özetlemede şu yapılır.
Klasik eserlerde bu çok fazla karşımıza gelir. Klasik eserlerin şöyle bir mantığı vardır. Yani anlatıcının varlığını burada hissedersin. O kişileri bir hakkında bilgi vermek için burada her şeyi özetlemek ister. Yani varlığını tespit edersin. Yani yazarın burada var olduğunu görürsün. Ya da olayları, kişileri ya da diğer unsurları gerçekten de özetleyerek anlatır. Bunu net bir şekilde hissederiz. Mesela şöyle bir bölüm var. Karar açıklanırken çok sakinmiş. Kel Ali enda, işte Kel Ali eydam deyince hay hay diyor. İnfaz sırasında da olağanüstü sakin. Bilirim, tanımaz mıyım ama orada değişebilir insan diyordum. Sehpaya sakin sakin yürümüş. Cellat ipi geçirmek için, işte gözlüğünü almak için isteyince, gözlüğünü almak isteyince kızmış. Bırak gözlüğümü, vazifene bak demiş. Böyle bir özellik var. Bak. Yine özetleme var. Olayın gidişatı hakkında yorum yapıyor burada. Özetliyor bize neyin ne olduğunu. Bunu söylemiş.